Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Gıybet, bir Müslümanın hoşlanmayacağı bir şeyi arkasından konuşmak demektir. Ahmet, şöyledir, böyledir, böyle yaptı diye onun hoşlanmayacağı şeyleri arkasından konuşmaktır. Bu, hoşlanmayacağı şeyler, bana yapılmış bir zulüm ise, ben de derdimi, bu zulmü önleyecek birisine gidip anlatıyorsam, bu gıybet değildir. Bana yapılan zulmü önlüyorum. Ama sadece öbürünü teşhir etmek, onun gözden düşmesini sağlamak gibi, kuru bir anlatım, kahve muhabbeti oluşsun diye yapılmış bir anlatım, gıybettir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.